Şiirimi 15 Temmuz şehitlerine armağan ediyorum. Bayrak. Ey mavi gözlerin beyaz ve kızıl süsü. Kız kardeşimin gelinliği şehidimin son örtüsü. Işık ışık dalga dalga bayrağım senin destanını okudum. Senin destanını yazacağım. Sana benim gözümle bakmayanın mezarını kazacağım. Seni selamlamadan uçan kuşun yuvasını bozacağım. Dalgalandı. bizi karlı dağlara götürdüğü gün kızıllığında ısındık dağlardan çöllere düştüğümüz gün gölgeli sığındık ey şimdi süzgün rüzgarlarda dalgalı barışın güvercini savaşın kartalı yüksek ya. thank you